S S K Bağkur emeklilere çifte zam için geri sayım başladı. Emekli maaş ücret iki bin yirmi üç zammına ilişkin araştırmalar ve açıklamalar devam ediyor. Emekli Maaş Ücret Tespit Komisyonu'nu Aralık ayında toplanması beklenirken, yeni zam oranının ne kadar olacağına dair ipuçları da gündemde yer alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın "Emekli maaş ücret iki bin yirmi üç için farklı bir hazırlık var" açıklaması sonra beklentiler büyüdü. Kimi ekonomist on bin T L, kimi ekonomist ise yedi bin ila sekiz bin beş yüz T L gibi rakamlar açıklıyor. Konuyla ilgili son değerlendirme ise Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem'den geldi. Erdem, emekli maaş ücrette net rakam verdi. İşte, heyecanlandıran o açıklama. Emekli maaş ücret, iki bin yirmi iki yılının sonlarına doğru en çok merak edilen konulardan biri oldu. Milyonlarca çalışan ve emekli vatandaş, iki bin yirmi üç Aralık ayında toplanması beklenen Emekli Maaş Ücret Tespit Komisyonu'ndan çıkacak kararı bekliyor. Enflasyon oranı da dikkate alınarak yapılacak zam oranı ile ilgili farklı beklentiler var. iki yüz iki yılı enflasyon oranındaki artış nedeniyle emekli maaş ücrete iki defa zam geldi ve son yapılan yüzde ellilik bir zam ile Temmuz ayında emekli maaş ücret net üç bin beş yüz T L'ye yükseldi. Peki, emekli maaş ücret iki bin yirmi üç zammı ne kadar olacak? İşte, Faruk Erdem'den dikkat çeken net emekli maaş ücret zammı rakamı. Ocak maaşına göre yıllık enflasyon formülüne göre, enflasyonda yıllık artış hesabı yapılırsa Ocak ayında emekli maaş ücretin yüzde altmış beş zam ile yedi bin on sekiz T L on bir kuruşa çıkacak. beş puan refah payı eklendiği takdirde de yeni emekli maaş ücret, yedi bin üç yüz on beş T L seksen beş kuruş olacak. Enflasyonun on puan üzerine çıkılması durumunda ise yüzde yetmiş beş oranında bir artış olacak ve yedi bin dört yüz kırk üç T L kırk beş kuruşa kadar çıkacak.